Merhabalar efendim. Tam İlmihal Saadet Ebediye kitabının omurgası İmam-ı Rabbani Hazretlerinin altı cilt mektubatı ve İbn Abidin Hazretlerinin de malum Reddül Muhtar kitabı. Buna İbn Abidin deniyor meşhur olarak. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Farisi olarak yek du kes, yek du nefes, behrü hüda binişinen deru asuman secde künet. Manasını da şöyle izah ediyor mübarek. Yek du kes, bir iki kimse, yek du nefes, bir iki nefes, behrü hüda, Allahu Teala'nın rızası için bir araya gelirse gökler ona secde eder. Gökler ne demek? Göklerdeki melekler, göklerdeki melekler ona dua ederler, istiğfar ederler, secdeye kapanırlar ve o kulun affolması için yalvarırlar buyuruyor. İşte bir iki Müslüman bir araya geldiği zaman Allah'tan, peygamberden, ahiretten bahsetmeden, bir iki sayfa kitap okumadan ayrılıyorlarsa onlar Allahu Teala'nın gazabından korkmaları lazım. Çünkü buyuruluyor ki müjde var. Bunlar bir araya geldiği zaman Allah'tan, peygamberden, ahiretten bahsederlerse bütün melekler kendilerine dua edecek. O halde bu fırsat kaçırılır mı? Hele hele şu anda herkes akşamları evde toplanıyor. Gündüzleri de evdeyiz. O halde ne yapacağız? Ehl-i sünnet alimlerinin çok kıymetli eserlerini alacağız. Tam İlmihal Saadet Ebediye gibi, efendim İslam Ahlakı gibi, Menakıb-ı Cihar Yar Güzin gibi kitapları iki sayfa, üç sayfa hep beraber okursak hem kıraat yani okuma sevabı, hem de sohbet sevabı, hem de İbn Abidin Hazretlerinin bu müjdesine kavuşmuş oluruz inşallah.